Evet değerli dostlar, bugün on sekiz Ekim iki bin yirmi üç Çarşamba. Mülkiyeti Belediyemize ait Güneşler Mahallesi yüz beş ada on üç nolu parselde bulunan taşınmazdaki birinci kat planı üzerinde bulunan düğün salonu altı yüz kırk iki virgül on metrekare nişan kına salonu iki yüz altmış virgül yirmi dokuz metrekare fuaye karşılama üç yıllığına amacına uygun faaliyetler kullanılmak üzere iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı Devlet İhale Kanunu'nun kırk ikinci maddesine göre açık artırma usulüyle az önce ifade ettiğim gibi üç yıllığına kiralama ihalesini açıyorum. Muammer bedelimiz aylık elli dört bin T L. Biz Adapazarı Belediyesi Encümen Komisyonu olarak baştan itibaren İbrahim Akçam Beyefendi, Yavuz Meşe Beyefendi, ben Deniz Hasan Karagüzel, belediyemiz elemanlarından Yaşar Keten Beyefendi, Osman Nuri Eker Beyefendi ve Murat Altınata Beyefendi ile beraber hepinize hoş geldiniz diyoruz. Belediyemizin başkanı Sayın Mutlu Işıksu, hepinize iyi dilek ve selamlar var. Arkadaşlar, muammer bedeli aylık elli dört bin T L. Şimdilik asgari bin bin arttıralım. Teklifinize küsurat olmasın, rahat gitmemiz için asgari bin, dileyen üstünü kendi iradesiyle beyan edebilir. Sırasıyla katılımcıları okuyorum. Kuns Turizm ve Kafe Restoran İşletmeleri Anonim Şirketi adına Nezih Doğu burada, Berat Çevikbaş burada, Elif Karpuz adına Murat Karpuz burada, Turgay Aydın burada, Aylin Yüksel burada. Tekrar hoş geldiniz. Evet, şimdi elli dört bin dedik. Başlayalım birinci sıradan.
elli beş.
Nezih Doğu elli beş dedi. Berat Bey elli altı.
elli altı.
Ee, Murat Karpuz elli yedi. Turgay Bey altmış. Aylin Hanım altmış bir.
Nezih Bey
Altmış iki. Altmış iki.
altmış iki. Murat Bey, bir dakika, Berat Bey
Evet. Altmış üç.
altmış üç. Murat Karpuz altmış dört.
Altmış dört.
Turgay Aydın altmış beş. Aylin Hanım altmış altı.
Altmış altı.
Evet, tekrar dönüyoruz.
Altmış yedi.
Önce ben söyleyeyim. Nezih Doğu altmış yedi.
Altmış yedi.
Berat Bey
Altmış sekiz. Altmış sekiz.
altmış sekiz. Murat Bey altmış dokuz.
Altmış dokuz.
Turgay Bey yetmiş. Aylin Hanım
Yetmiş iki.
yetmiş iki. Evet. Nezih Bey,
Yetmiş üç.
Murat Bey, Berat Bey, affedersiniz de Murat'la biraz karıştırıyorum.
Evet.
Berat Bey yetmiş dört, Murat Bey
Yetmiş dört.
Yetmiş beş.
yetmiş beş, Turgay Bey yetmiş altı, <clears throat> Aylin Hanım yetmiş sekiz.
Yetmiş sekiz.
Evet. Nezih Bey yetmiş dokuz, Berat Bey
Yetmiş dokuz.
Seksen.
seksen, Murat Bey seksen beş, Turgay Bey seksen altı, Aylin Hanım
Seksen beş.
Seksen yedi.
seksen yedi. Evet, bir daha verdim. Nezih Bey
Pas.
vazgeçiyorsunuz. İmzanızı attım.
İmzanızı alabilir. Çekiliyorum diye bir imzanızı alabilir. Çekiliyorum diye. Evet.
Evet, yetmiş yedide kaldık değil mi?
seksen yedi.
seksen yedide. seksen yedide kaldık. Berat Bey
Seksen sekiz.
seksen sekiz, ee, Murat Bey doksan, Turgay Bey doksan bir, Aylin Hanım
Doksan. Doksan bir.
Doksan iki.
doksan iki. İki gidelim bundan sonra.
Doksan beş.
doksan beş. Murat, Berat Bey doksan beş dedi.
Berat, Berat, Berat Bey.
Asgari iki gidiyoruz. Asgari iki. Elif Hanım, e, Murat Bey doksan yedi.
Doksan yedi.
Elif Hanım adına Murat Bey vardı. doksan yedi. Turgay Bey yüz. yüz. Turgay Bey teklifi yüz. Aylin Hanım
Ara verebilir miyiz?
ara verelim mi?
Verebilir miyiz? Yani mümkünse rica edeceğim.
Verebiliriz. Tabii buyurun.
Yüzdeyiz şu anda.
Yüzde yüz görüşebilirsiniz. Uzun olmasın.
Tamam.
Evet abi.
Teşekkür ederim.
Yüzde kaldı.
Aydın Hanım'da kalmıştık.
Yüzde.
yüz
Yüz iki. Yüz iki.
yüz iki Aydın Hanım'da. Berat Bey yüz dört.
Yüz dört.
Murat Bey yüz altı.
Yüz altı.
Turgay Bey
Yüz altı.
yüz altı. Murat Bey.
Şimdi bak. Çekiliyor. Altına çekiliyor. Yüz altı.
Aydın Hanım'ın yüz altıda kalmıştık.
Yüz sekiz.
yüz sekiz. Berat Bey
Yüz on.
yüz on. Murat Bey yüz on beş.
Yüz on beş.
Aydın Hanım
Yüz on yedi.
yüz on yedi. Arkadaşlar kapalı zarf usulüne geçiyoruz. yüz on yedide kalmıştık.
Şundan bir fotokopi çek. Üç tane.
Üç tane fotoğraf.
Yapılabilir. Üç tane.
Aslında ben alayım. İsimlerimizi yazarak. Bakın işte. Şimdi yazılanı okuyorum. Güzel.
Adapazarı Belediye Başkanlığı İhale Komisyon Başkanlığı'na.
Şu altı
Adapazarı Belediye Başkanlığı İhale Komisyon Başkanlığı'na. Mülkiyeti belediyemize ait Güneşler Mahallesi yüz beş adı on üç numaralı parselde bulunan taşınmazdaki birinci kat planı üzerinde bulunan düğün salonu, nişan, kına salonu, fuaye, karşılama alanı, kafeterya, bağımsız bölümlerin üç yıllığına amacına uygun faaliyetlerde kullanılmak üzere buraya kadar hepimizde var. Nihai son teklifimiz,
Nihai son teklif.
fiyatınızı yazıyorsunuz. İsim, soyad, imza. Eğer isim, soyad, imza yoksa, bir de tarih yoksa teklifiniz iptal olacak. İsim, soyad, imza ve tarih.
Vereceğiniz rakamı da yazıyorsunuz.
Tabii fiyatınızı
Son teklif. Fiyat yazıyorsunuz, son teklif yazıyorsunuz.
Ee, bir de tabii tabii bir de e, yazıyla da yazıyorsunuz rakamınızı.
Alacak yazıyor.
Verdiğiniz rakamı yazıyla da yazıyorsunuz. İsim, soyad, imza, tarih, rakamınız yazıyla ve rakamla.
Her rakam
Serkan. Bir müdahale etmesek şöyle alalım size. Bu tarafa alalım.
İsim, soyisim, tarih, imza.
Tarih, imza, rakamınız, e, ondan sonra e, yazıyla da verdiğiniz rakamı yazıyla da yazıyorsunuz. İsim soyad olmadığı takdirde e, teklifiniz geçersiz sayılacak.
İsim soyisim imza tarih yazıyla.
Tamam. Evet arkadaşlar, tekliflerimiz gelmiştir. Sırasıyla okutuyorum İbrahim Bey, buyurun.
Berat Çevikbaş yüz yirmi beş bin T L.
yüz yirmi beş
yüz yirmi beş bin.
Evet. Yavuz Bey.
Aylin Yüksel hanımefendinin teklifi yüz otuz bin T L.
Aynen.
Aylin Yüksel.
Evet. Murat Karpuz <clears throat> Bey'in teklifi yüz kırk bin beş yüz T L. Evet. Murat Karpuz yüz kırk bin beş yüz T L. Evet, bu itibarla ihalemiz yüz kırk bin beş yüz T L. Murat Bey'in teklifi. Murat Bey, evet, e, biz her ihalemizde bir şeref payı arttırması yapıyoruz. Bir şeref payı koydum üzerine. Tebrik ederim sizi öncelikle.
Evet, hayırlı olsun.
yüz kırk beş bin. Teşekkür ederim.
Ne söyle?
Evet, değerli dostlar, Murat Karpuz'un teklifi üç teklif vardı. Az önce okuduk. yüz kırk bin beş yüzdü. Kendisine ihale komisyonumuz tarafından teklif yapıldı. Bir şeref artışı istedik. Kabul ettiler. Teşekkür ediyoruz. yüz kırk beş bin T L'de Murat Karpuz'la ihalemiz kalmıştır. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. İhalemizi kapatıyoruz. İhalemize katılan herkese teşekkür ediyoruz. Ayrıca Başkan Yardımcımız Sayın Hilmi Kızılcık Efendi burada. Hukuk Müşavirimiz Emine Yiğit Hanımefendi burada. Teşekkür ederiz kendisine. Ee, Yasin Keser Beyefendi aramızda. Teşekkür ediyoruz müsait oldukları için. İhalemizi kapatıyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.
Evet, hayırlı olsun arkadaşlar. Hayırlı olsun.